Bir Kayıp ve Sessizlik. Rasim her sabah işe giderken ve işten dönerken arabasında radyo dinlemeyi çok severdi. Hayatındaki küçük mutluluklardan biriydi bu. Sevdiği şarkılar çalarken gözlerini kapatıp anlık bir huzur bulur, günlük streslerden uzaklaşırdı. Müziğin ritmi şehir hayatının koşturmacası arasında onun için bir meditasyon gibiydi. İşe gitmenin sıkıcılığı bu yolculuklar sayesinde daha katlanır bir hale gelirdi. Şehrin gürültüsünden kaçıp içsel bir dinginlik bulduğu o kısa yolculuklarda Rasim adeta yeniden canlanırdı. Bir gün işten geç saatlerde çıktı, yorgun ama huzurluydu. Her zaman yaptığı gibi arabasının radyosunu açtı, tanıdık melodiler ona yine refakat edecekti. Bu Rasim için basit ama değerli bir ritüeldi. Müzikle dolu kısa yolculuk günün yorgunluğunu alır, ona kendini biraz daha iyi hissettirirdi. Gece eve vardığında radyosunu kapattı, arabasını park etti ve huzurla uyudu. Ancak sabah uyandığında hiç beklemediği bir manzarayla karşılaştı. Arabanın camı kırılmış ve radyosu çalınmıştı. İlk başta şaşkındı. Hatta buna inanmak istemedi. Ama ne yazık ki olanlar gerçekti. Her sabah ona eşlik eden dostu artık yoktu. Bu olay Rasim'in hayatında büyük bir değişikliğe yol açtı. Artık işe giderken sessizlik içinde yol alıyordu. Müziğin huzur dolu ritimleri hayatından çıkmıştı. Yol boyunca düşündüğü tek şey iş yerindeki stres, günün yorgunluğu ve hayatındaki belirsizliklerdi. Ne zaman evlenecekti, ne zaman yuvasını kurup mutlu bir hayata geçecekti ya da bu arabayı ne zaman yükseltecekti? İş yerindeki patronu bugün ona neler söyleyecekti? Eskiden tüm bu sıkıntılardan bir süreliğine bile olsa kaçmasına yardımcı olan müzik, yani yanındaki dostu artık yerini derin bir sessizliğe bırakmıştı. Bu sessizlik Rasim için tahmin edildiğinden çok daha zorlayıcıydı. Direksiyonun başında otururken artık kendi düşüncelerinden kaçamıyordu. Sessizlikle gelen bu yoğun düşüncelerle baş başa kalmak onu gün geçtikçe daha fazla yıpratıyordu. Radyosu varken kendini bulduğu bu yolculuklar şimdi onun için boğucu bir hal almıştı. Neredeyse her gün bu eziyete katlanacak zorunda kalmak onu üzüyordu. Bir sabah yine sessizlik içinde işe giderken kendine şöyle dedi: O radyo benim hayatımın küçük bir parçasıydı ama yokluğu kocaman bir boşluk bıraktı içimde. Gözlerini kapatıp müziğin yeniden içini doldurduğu günleri hayal etti. Belki bir gün yepyeni bir radyo olabilirdi. Ama şimdilik o sessizlikte kaybolacak ve anıların arasında bir yolculuğa çıkmak zorunda kalacaktı.
Eskiden yaptığı hataları, ah ah arkadaşlarının yüzüne söylemesi gerekenleri birer birer hatırlayacaktı. Her gün biraz daha fazla kabullenmeye başladı bu yeni sessizliği. Eskiden tanıdık melodilerle süslenen sabahlar şimdi onun için içsel bir keşif yolculuğuna dönmüştü. Müziğin getirdiği huzurun yokluğunda içsel bir dayanıklılık geliştirmeye başlamıştı. Sessizliğin içinde düşüncelerinin yankısını duyuyor, bazen eski pişmanlıklarını, bazen de umutlarını buluyordu. Yolda işe gitmenin sıkıcılığında yalnızca müziğin değil, kendi iç sesinin de bir dost olabileceğini fark etmeye başladı. Sessizlikte kaybolmuş gibi hissettiği o anlar ona güçlü ve sabırlı olmayı öğretiyordu. Her ne kadar başlarda alışmakta zorlandıysa da sessizliğin içinde kendisiyle baş başa kalmak yeni bir deneyim, yeni bir içsel yolculuk haline gelmişti. Yorucu bir günün akşamında işten eve dönerken kendini düşünceli bir halde buldu. "Belki bu radyo yeniden geri gelmeyecek" diye mırıldandı. "Ama belki de bu sessizlik bana başka bir şey öğretmek için hayatımdadır." Bu düşünceyle önce biraz sendeledi. Ardından da yüzünde bir gülümseme belirdi. İçinde yeniden bir huzur bulmuştu sanki. Artık melodilerle değil, kendi sessizliğinde yankılanan düşüncelerle dolu olması gerekiyordu zihninin. Artık müziksizdi Rasim. Ama istemeyerek de olsa buna alışmak zorundaydı. Hayatının o kısa ve neşeli kaçışını kabullendi. Ancak onun yerine kendi içsel dünyasını da dinlemeyi öğrendi ve her gün bu sessizliğin içinde kendisini biraz daha, biraz daha dinlemeye devam etti.